Herkese merhabalar. Ben Burcu Atasayar, Türkçe öğretmeniniz. Arkadaşlar bugün sizlerle daha evvel yaptığımız o konularla ilgili bir takım antrenmanlar yapacağız. Sorular çözeceğiz. Konunun sizde mükemmel bir şekilde oturmasını sağlayacağız. Hazırsak başlıyoruz. Evet, ilk soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Sorumuz neymiş? Numaralanmış cümlelerde altı çizili sözlerin anlam özellikleri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diye soruyor. Şimdi kışlık giysilerimi henüz dolaptan çıkarmadım dediğinde kışlığı alıyoruz. Aklımıza gelen ilk anlamda kullanılmış değil mi? Kış mevsiminde giydiğimiz giysiler. Soğuk olan hava dilimini. O zaman gerçek anlam diyebilir miyiz? Devam. Dün müzik dersinde metronomla çalışma yaptık denildiği zaman müzik dersi diyor ve müziğe dair bir ifade kullanırsa biz buna terim mi diyorduk arkadaşlar? O zaman iki numarada terim mi olsun? Attık. A seçeneğini yakaladık. Bakıyoruz. Yemyeşil çimenlerin üzerinde bahar güneşinin tadını çıkarıyorduk. Şimdi yemiyoruz değil mi? Dil denilen duyu organımız devrede değil. Bu bir deyim olarak kullanılmış. Zaten direkt mecaz anlamlı ifade olarak alırız. Gerçeğinden uzaklaşmış. Bir diğer soruyla beraberiz. Bu sefer bir dizemiz var, şiirimiz var. Hangisi söylenemez diye soruyor. Hemen bakalım. A seçeneği ikileme vardır diyor. Şurada ıvır zıvırı gördüm. Attım. B seçeneği deyim kullanılmıştır diyor. İki yakan bir araya gelmiyor diyor. Attım. C seçeneği mecaz anlamlı sözcük vardır diyor. Zaten şurada sarmadı gitti derken şu sarma anlamını kastetmiyor. O zaman hemen D seçeneğini işaretledik. Bakıyoruz, tarıyoruz, bakıyoruz, tarıyoruz, geçiyoruz. Bu kadar. Bu sefer deyim sorumuz var. Biliyorsunuz deyim her sınıfta, üniversiteye gidene kadar sürekli bizim karşımıza gidecek, çıkacak bir basamak. Onun için güzel öğrenmemiz lazım. Deyimlerin olmadığı sözlük karıştırıp kelime haznemizi, deyim haznemizi geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisi deyim kullanılmamıştır diyor. Hatırlarsanız deyimler yüzde doksan dokuz mecaz anlamlı sözcüklerdir, kalıplaşmış ifadelerdir, yepyeni anlamlar var ederler. Ayıramayız biz bu deyimleri, bu bilgileri hatırlaya hatırlaya soru çözün. Kullanılmamıştır diyor. A seçeneğine baktık. Yolun düşer de, yolun düşmesi hemen. Devamlı bile okumaya ihtiyaç hissetmedim. Kalıplaşmış bir ifadedir, mecaz anlamlı bir sözdür.
Şiddetli tipi hiç kimseye göz açtırmıyordu. Göz açtırmak burada da hmm, biraz ileriden sağa döndüğünüzde aradığınız yeri göreceksiniz dendiği zaman. Şimdi biraz ileriden sağa döndüğünüzde aradığınız yeri göreceksiniz de zaten kalıplaşmış bir söz yok, fark ettiniz mi? O zaman direkt alabiliyoruz bunu. Söz sanatları sorusuyla beraberiz. Söz sanatları hatırladığınız gibi şiirlerde bizim genelde karşımıza çıkıyor. Benzetme, kişileştirme, abartma, zıtlık, konuşturma gibi pek çok şekli vardı. Biz şiir okuruz, bu şiirden çıkartır, yolumuza devam ederiz. Neymiş sorumuz? Odan, kitapların, duvarda resimler. Bahardır bir kuş şarkısını söyler. Oho. Sanırsın böylece sürüp gidecektir bu. Nasıl öyle sandıysa senden öncekiler. Bahardır bir kuş şarkısını söyler diyor arkadaşlar. Hangisi oldu? Yakaladınız mı? Söylemesi insan söyler. İnsan dışı varlık söyleyemez, öyle değil mi? O zaman burada direkt kişileştirme sanatı var diyebilir misiniz? Diğer bir sorumuz neymiş? Bu sefer gevşek kelimesini veriyor bana. Bu sözcüğü aşağıdaki cümlelerden hangisinde ilgisiz, kayıtsız bir biçimde anlamında kullanılmıştır diye soruyor. A seçeneği gevşek dişi küçük çocuğu rahatsız etmişti. Burada gevşek oynaması yerinden anlamında kullanılıyor. Yani ilgisiz, kayıtsızlıkla bir ilgisi yok. Bu konuda gevşek davranırsanız, bu bir dikkatimi çekiyor. Gevşek davranmak. Arkadaşlar direkt gevşek davranmak diyorsa ilgisiz, kayıtsız bir şekilde davranmak olarak algılayabilirsiniz. Görevli gevşeyen kravatın dediği zaman sıkılığın karşıtı olan anlamda kullanılmış. Gevşek tokası da aynı şekilde arkadaşlar. Sıkının karşıtı olarak kullanılmış. Bir diğer sorumuz neymiş? Bu parçadaki sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olumsuz soru kalıbı. Bulduklarımızı geçiyoruz. Hemen A seçeneği ne diyormuş? Eş sesli. Eş sesli sözcükler neydi? Sesteş. Yazılışları aynı, anlamları bambaşkaydı hatırlıyorsanız. Eş sesli sözcük vardır denildiği zaman şuradaki yol kelimesi benim dikkatimi çekti. Yol deyince bir güzergah anlamında gidilen yol vardır. Bir de çiçekleri yoldum, kopartmak anlamında, sert bir şekilde kopartmak anlamında vardır. Gerçek anlamlı sözcükler derse arabayı alabiliriz, dağ alabiliriz. Sözcük, sözcük anlamında kullanılan kelimeler. Karşıt anlamlı sözcük diyorsa birbirinin tersi olan ifadeler. Buradaki iniş ve yokuş ifadesini ben alırım direkt. Birbirinin tamamen tersi değil mi arkadaşlar? D seçeneğini yakaladım ve devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bir diğer soruya geçiyoruz şimdi. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi karşısında verilen anlama uygun kullanılmıştır? Hoppadana. Olumlu soru kalıbına hemen bir artı.
Aracın deposunu doldurup yola koyuldular. Belirli bir süreyi kaplamak anlamında demiş. Şimdi aracın deposunu doldurmak, hazneyi ağzına kadar artık benzinse benzinle, neyse hangi yakıtla kullanılıyorsa onunla tıka basa hale getirmek anlamında kullanılır. Topladığı servet onu ömür boyu rahat ettirirdi. Şimdi topladığı servet denildiği zaman bir şeyi biriktirmek anlamında kullanılıyor, öyle değil mi serveti toplamak? O zaman arttırıp biriktirmek ifadesi buna uyumlu o hale geldi mi? Ben B seçeneğini işaretler miyim? Hemencecik. Evet, şimdi bakıyoruz. Cümlemiz neymiş? Önce soruyu okuyoruz. Güzel kelimesi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu cümledeki çirkin sözcüğünün karşıtı olarak kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Bakıyoruz üstteki cümleye. Çirkin olduğunu düşünürdü. Oysa durum hiç de öyle değildi. Baktık çirkine. Buradaki çirkin hangi anlamda sizce? Bir şeyin yakışıklı olmaması. Bildiğin günümüzde kullandığımız aslında gerçek anlamdaki bir çirkinliği kastediyor. Güzel şeymiş canım şair olmak. Kardeşlerimle birlikte güzel bir gün geçirdik. Harika. Güzelim deme, o da kaybolur gider bir gün. Buradaki de mi gerçek anlamda bir güzellik? Okulun ilk günüyle ilgili düşüncelerimi güzel anlattı. İyi anlattı anlamda. Yani bunda iyi anlamı vermiş. Bunda harika anlamı vermiş. Bunda tüm keyifli, haz verici bir anlamda kullanılmış. Buradaki gerçek anlamda kullanılan bir çirkin. E buradaki güzel sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde çirkin sözcüğün karşıtı olarak kullanıldı diyorsa bu da gerçek anlamı bulmamı istiyor benden. Öyle değil mi? C seçeneğini işaretledim. Yine bir şiirle beraberiz. Bugün çok fazla şiirimiz var. Bu dizelerle ilgili yargılardan hangisi yanlıştır? Olumsuz soru kalıbı arkadaşlar. Bakıyoruz. bir. Karşıt anlamlı sözcükler vardır. Hemen bakıyoruz. Şurada iç ve dış ifadesini gördüm. O zaman A seçeneğini attım gitti. Eş sesli sözcükler diyor. Bakın şurada hemen şu gül kelimesi dikkatimi çekti. Kara kelimesi dikkatimi çekti. Kara deyince bir siyah denk gelen var. Bir de kara parça, denizin karşıtı olan var. Gül deyince bir gülme eylemimiz var. Bir de çiçek anlamında var. O zaman ben bunu da attım. Bulduklarımı atıyorum. Bütün sözcükler somut anlamlıdır. Deyim kullanılmıştır. Bu ikisini tarıyoruz. Somut neydi? Bütün duyu organları aktif olacaktı. Unutmayın. Şimdi kara günler diyorsam o kara günün arkadaşlar somut olma ihtimali var mı? Burada yeni bir anlam yüklenmiş değil mi? O iyi geçmeyen ya da aydınlığın ifadesi gibi gibi bulabiliyoruz. O zaman somut anlamda kullanma ihtimali hiç mi hiç Hop, kalmadı. Yine şiir. Demiştim bugün çok şiirimiz var. Bu sefer bu şiirde ne diyor? Hangisi söylenemez diyor aşağıdakilerden. Hangisi söylenemez? Olumsuz soru kalıbı. Boz sözcüğü eş seslidir demiş. Denizler, ormanlar, dağlar ötesi. İç Anadolu'nun boz bir tepesi. İsimsiz, belirsiz, uzak bir yamaç. Yamacın üstünde yalnız bir ağaç. Uzakta yüzlerle saat uzakta. En yakın ormanlar bile bir nokta. Arkadaşlar boz ses, eş sesli bir sözcüktür. Bir şey bozdum tam dersin mesela. Kalemi bozdum. Ya da boz bir tepe denildiği zaman ee, biraz daha kıraç olması. Bozayı dediğimiz bir cinsimiz vesairemiz var. Attım yani. Uzak ve yakın arasında karşıtlık ilgisi vardır. Uzak bir yamaç. Ya uzakta diyor burada. Yakın orman. Zıt anlamda tamamen kullanılmış değil mi? İkisi de gerçek anlamda kullanılıp zıt olmuş. Deniz, orman, dağ somut anlamlıdır. Evet, baktığın zaman görme duyu organı devreye giriyor hemencecik. Tepe ve yamaç sözcükleri eş anlamlıydı. Eş anlamlı neydi arkadaşlar? Yazılışlar farklı, anlamların tamamen aynı olması lazım. Tepe ve yamaç aynı anlamda kullanılmaz arkadaşlar. Yamaç şu noktaysa tepe bu nokta olur çünkü. O zaman D seçeneğini işaretliyorum. Diğer sorumuza geçtik. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde eleştiri söz konusudur diye soruyor. Eleştiri neydi? Eleştiri deyince sakın olumsuz algılamayın sadece. Olumlu eleştiri ve olumsuz eleştiri diye iki şekilde meydana gelir. Bir konuyla ilgili, bir durumla ilgili düşüncelerini verilere biraz dayandırarak ifade etmektir aslında. Mesela yazar eserinde çocukluk yıllarını anlatmış. Bu direkt içerikten bahsetmiş geçmiş. Bu eser eleştirmenlerden tam not almış. Kitabın ön sözünde yerli yerinde ifadeler konulmuş. Fikrini beyan etmiş. Doğru mu bir kitapla ilgili? Anlaştık mı? Hop, o zaman eleştiri cümlesi olarak alabiliyoruz. Evet, diğer sorumuz neymiş? Bu cümlede bir ordunun kuvvetli olabilmesi için askerlerin hangi nitelikten yoksun olmaması gerektiği vurgulanmıştır. Yoksun olmaması demek, yani neye sahip olması gerek demek istiyor bizden, tamam mı? Vurgulanmıştır. Her asker kendini düşünmeye kalksa, gerektiğinde canından bile vazgeçmese bir ordu nasıl kuvvetli olabilir? Oho, kendini düşünmeye kalksa.
Gerektiğinde canından bile vazgeçmesi. Şimdi demek ki canından vazgeçmesi gerektiğini ve kendini düşünmemesi gerektiğini söylemeye çalışıyor. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman böyle bir şey varsa özverili olmalıyız biz. Öyle değil mi? Yoksun olmaması gerektiği, özverili olması gerektiğini veriyor bana. Bu parçadaki cümlelerle ilgili vermiş cümlelerimi K, L, M olarak. Hangisi söylenemez diye soruyor. Olumsuz soru kalıbı arkadaşlar. Davranışlarım bana güven vermiyor artık. Olumsuz bir anlam mı söz konusu? Güven vermiyor diyorsa evet olumsuz bir anlam var deriz. İkide uyarıda bulunulmuş. Ne olursa olsun bir daha hiç kimse yalan söyleme derken evet bu da bir uyarı mı oldu? Üçe bakıyoruz. Yoksa sana ceza verebilirim ifadesi olasılık mı oldu? Beni anladığını sanıyorum diyorsa olumsuz bir şeyi kabul etme olarak karşımıza çıkmadığı için hemen neyi alıyoruz? Kanıksama, hoş olmayan bir şeyi artık kabul etmek olarak karşımıza çıkar çünkü. Şimdi yine bize bir parça veriyor. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisine aşamalı bir durum söz konusudur diye soruyor. Aşama, etap etap, gittikçe, yavaş yavaş, gün geçtikçe gibi ifadeler bana hep aşama olduğunu verir arkadaşlar. Yerkürenin merkezine yakın kısımlarını binlerce derece sıcaklıktaki magma tabakası oluşturur. Magmaya yaklaştıkça etap etap mı? Yerkürenin sıcaklığı artar. Aşama oldu. Fark ettiniz mi? Yaklaştıkça. Size bir etap kademesini veriyorsa orada zaten aşamalı durum vardır. Anlaştık. Bu sefer ne istiyormuş soru bizden? Aşağıdaki cümlelerden hangisi sebep sonuç ilgisi vardır diye soruyor arkadaşlar. Sebep sonuç. İki tane yargıya ihtiyacım var. O iki yargı da gerçekleşmiş olması gerekiyor. Unutmuyorsunuz. A seçeneğine bakıyoruz. Yollarda denetim yapılmazsa kazalarda artış olur denildiği zaman burada bir koşul sunmuş. Öyle değil mi? Geçtik. Kalıntıların zarar görmemesi için özenle çalışılıyor denildiği zaman burada evet çalışmak bir sonuç oluyor. Ama burada da bir hedef, bir amaç var. O zaman amaç sonuç cümlesi oldu. Bazı kremler kimyasal madde içerdiğinden zararlıdır. Şimdi zararlı olması bir sonuç, fark ettiniz mi? Neden zararlı? Bize sebebini veriyor mu? Kimyasal maddeler içerdiğinden mi zararlı? O zaman hem sebebini hem sonucunu yakaladım ben. Sebep sonuç cümlesi de oldu. Şimdi tavuklarımız var burada, gördünüz.
Hangisi nesnellik ve öznellik yönünden farklıdır diyor. Arkadaşlar farklıdır diyorsa tek olan cevaptır. Ya üçü nesnel biri öznel ya da tam tersi olması gerekiyordur. Öznellik ve nesnellik neydi? Kanıtlanabilir, kanıtlanamaz ifadesiyle ayrılıyorlardı. Öznel ifade asla ispat edilemez. Tamamen kişiden kişiye değişen ifadeler. Nesnel de bunun tam tersiydi. Kanıtlanabilir, kişiden kişiye değişmeyen ifadeler. Yani ben kişisel görüşümü nesnel bir cümlede ifade etmemeliyim. Tavuklar bir yumurtlama dönemi bitince kuluçkaya yatar. Kişisel bir düşünce olmadığı için buna nesnel diyelim mi? Kuluçka süresi yirmi bir gündür. Aynı şekilde yine nesnel mi oldu? Bu süre içinde tavuk yumurtaların üzerinden nadiren kalkar. Yine ispatlanabilir, kanıtlanabilir, kişisel ifade olmayan bir cümle. yirmi bir günün sonunda ortaya şirin civcivler çıkar ifadesi öznel mi oldu? Çünkü kime göre? Şirinlik deriz biz bunu. dört numaralı cümleyi de farklı olduğu için işaretleriz. Şimdi yine bize bir şiir vermiş. Bu şiirdeki altı çizili sözde aşağıdaki anlam özelliklerinden hangisi vardır diye soruyor. Sanki hiçbir işin yok da düşünüyorsun. Şimdi sanki derken farkında mısınız? Bir süreliğine olmamış bir şey olmuş gibi kabul etmeyi biz varsayım diyorduk arkadaşlar. Burada da bunu yapmış gördüğünüz üzere. O zaman biz hemen varsayım cümlesini işaretlemeliyiz seçeneğine. Bir daha söylüyorum. Varsayım cümlelerinde tut ki, farz edelim ki, say ki, kabul edelim ki gibi ifadelere sıkça yer verilir arkadaşlar. Bunun sayesinde biz olmamış bir şeyi kısa bir süreliğine olmuş gibi kabul edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Pek çok örnekle pekiştirdik, tekrarımızı yaptık. Artık konu çok daha güzel oturmuştur diye düşünüyorum. Baktınız bir yerlerde böyle ay ben burayı unuttum neydi diye hatırlayamıyorum diyorsanız hemen önceki videoları izliyorsunuz. Hemen hemen o eksik kısımları tamamlıyorsunuz. Anlaştık mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.